Musa şimdi tek tek parkurları çıkıyor. Evet, az kaldı oğlum. Hadi bakalım, devam et. Buradan çıkacağına eminim oğlum. Hadi bakalım. Bakalım Musa buradan çıkabilecek mi? Hep birlikte izliyoruz. Evet, biraz zorlandı. Ayağını geçirmeye çalışıyor şu an. Evet, bakalım ayağa geçecek mi? Hadi Musa. Sen bu işi yapabilirsin oğlum. Evet, evet, çok güzel oğluşum. Çok güzel. Ve çıktı. Bravo oğluşuma. Gol oldu buradan. Buradan çıktı oğlum. Aferin sana. Sen nasıl çıktın buradan? Gel bakalım Musa, gel. Şimdi bak burada ne varmış oğlum, gel. Bak burada ne varmış oğlum. Hadi içine otur bakalım.
İçine ne?
Şuradan oturulur oğlum, geç. Geç bakalım. Şimdi Musa koltuğuna oturmaya başladı. Evet, Musa'yı sallıyorum. Çeviriyorum. Çevirdim. Hayır. Ha, Musa çok güzel sallandı. Çok güzel döndü. Aa, oradan tırmanma oyunu oynayacak Musa. Bakalım buradan tırmanabilecek mi? Hep birlikte bakıyoruz. Bakalım Musa buradan yukarı tırmanabilecek mi? Evet, izliyoruz. Çok güzel. Çok az kaldı. Bakalım diğer ayağını atabilecek mi? Evet. Az. Aa, kaydı. Olamaz. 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 Musa çıkamadı. Tekrar deniyor. Tekrardan kaydı ayağı. Musa, bastığın yerlere bakaraktan çık, tamam mı? Bak. Önce buraya bas. Sonra buraya bas. Sonra buraya bas. Böyle böyle çıkaraktan bas. Hadi. Hadi. Bir, iki, iki, üç. Olmaz. Ayakları kayıyor Musa'nın. Heh.
Başlayacağım.
Evet. Çok güzel. Az kaldı oğlum, hadi. Oo, çıktı. Çıktı. Musa çıktı. Tebrik ederim Musa seni. Evet, şimdi Musa yukarı çıkıyor. Yukarı tırmanıyor Musa. Musa şimdi buradan kayacak oğlum, gel. Şimdi buradan kayacak. Hadi Musa. Bir de buradan kay, finali yapalım. Korkma, kay. Hadi oğlum. Bir şey olmaz. Tamam, daha küçük yerden kayalım hadi. Gel.
Daha küçük.
Daha küçük yerden kayalım. Şuradan kayalım o zaman. Dur, ben diğer tarafa geçeyim. Evet Musa, gel buradan kay. Musa gel, buradayım. Buradan kay oğlum, bak burası küçük.
İndim aşağı.
Buradan mı ineceksin? İyi, hadi bakalım inebilecek misin oğlum? Geri tırmandığı yerden geri iniyor Musa. Bakalım inebilecek mi? Bak, aa, iniyor ve indi oğluşum. Bak burada ne varmış oğlum? Burada pencereler varmış bunlar. Ne penceresi bunlar?
Bunlar pencere.
Bunlar Pencere.
Pencere.
Gel Musa, bunun içine gir bakayım. Şunun içine gir, kafan değecek mi? Ey kafanı. Ha, gir şuraya. Şuraya gir oğlum. Pencereden bak babaya. Bak pencereden. Aa, Musa pencereden bakıyor. El salla. Musa, orası senin evin mi oldu oğlum? Ev mi yaptın kendine? Musa ev yapmış. Gel Musa, şuradan çık bakayım. Şuradan çıkabilir misin oğlum?
Evet.
Hadi buradan çık. Bakalım çıkabilecek mi? Bakıyoruz. Evet, ikinci merdivene tırmandı. Şimdi üçüncü merdiven. Aferin, buradan da çıktı oğlum.
Ben buradan geçeceğim.
Buradan da geçecek. Hadi bakalım. Oo, buradan da geçti Musa. Hepsini yaptı. Bir de şuradan kay oğlum.
Aşağı.
Neredesin Musa? Burada mısın sen? Bakalım geri buradan inebilecek mi Musa? Bakıyoruz. Evet. İkinci merdiven ayağını attı. Evet. Şimdi buradan aşağı indi. Aferin oğluma. Bunu da yaptı. Hadi bakayım. Hadi bay bay yapalım. Babaya
Bye bye, bye bye.
14 Şubat 2021.